Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yunanistan'a arabayla gidiyoruz. İstanbul'dan yolculuğumuza başladık. Sırasıyla Selanik'e gideceğiz. Selanik'te bir gün kalacağız. Sonrasında ertesi gün Üsküp'e geçeceğiz. Üsküp'te bir arkadaşım var. Onunla görüşmeyi planlıyorum. Orada bizi karşılayacak. Orada bir ya da iki gün de Üsküp'te kalacağız arkadaşlar. Makedonya, Kuzey Makedonya, Üsküp. Ondan sonra belki Makedonya'da yine farklı yerlere gideriz. İşte Ohri'ye gideriz. Ondan sonra vaktimiz kalırsa Bulgaristan yapacağız ama yani Bulgaristan'ın başkenti Sofya'ya gidebiliriz. Vaktimiz kalmazsa oradan Makedonya'dan dönüş yapacağız arkadaşlar. Şu anda İstanbul sınırlarını geçmek üzereyiz. Yani Silivri'deyiz galiba. Biraz geç kaldık. Yani normalde 6'da çıkmayı planlıyorduk. 5.30-6 gibi planlıyorduk ama saat yani 7'ye yakın çıktık. O yüzden köprü biraz trafiğine takıldık. Sonra Büyükçekmece'de trafik vardı. Beylikdüzü'nde ama bunları aştık. Şimdi bayağı Silivri'ye yaklaştık. Tekirdağ'a doğru. 2 saat sonra sınırda olacağız. İpsala'da olacağız. İlk defa ben Yunanistan arabayla geçiyorum. Bakalım nasıl olacak. Daha önce arabayla yine yurt dışı yolculuğu yaptım. Gürcistan'a gitmiştim arabayla. Ben kullanmamıştım. Bu sefer ben kullanıyorum. Kendi arabamla bir arkadaşımla birlikte gidiyoruz. Sınır kapısında yeşil sigorta dediğimiz zorunlu uluslararası trafik sigortasını yapacağız. Oradan yurt dışı çıkış harcımızı alacağız. Oradan da sınırı geçip Selanik'e kadar gideceğiz. Belki Kavala'da bir mola veririz. Orada kahvaltı yaparız. Ama şu anda ilk hedefimiz Selanik. Yine yolda güzel rotalar durursak, görürsek duracağız. Evet, şimdilik böyle arkadaşlar, yolculuğumuza devam edelim. Güzel bir video olacak. Hadi yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, İpsala sınır kapısına bir 15-20 dakikamız kaldı. Biraz Keşan'da trafik vardı. Yani İstanbul'dan buraya biraz uzun sürdü. Normalden biraz daha fazla. Normalde 2,5 saatte gelinir. Bizimki 3 saat falan sürdü. Çünkü biraz trafiğe takıldık. Bu arada yakıt tüketimini göstereyim size, ilgilenenler olur. Evet arkadaşlar, yakıt tüketimi böyle. Araç BMW 1.16 i benzinli 2014 model. Şöyle yakıt tüketimini göstereyim. Bu sabahtan itibaren 241 kilometre gelmişiz. 5.8 ortalama yakmış arkadaşlar. 100 kilometrede 5.8. Ben ortalama hızda geldim. Hiç hızlı gelmedim yani. 120'yi falan aşmadım. Yakıt tüketimi böyle. Toplamda 4 saat olmuş galiba. Çünkü bir bahçeli evlere falan uğradık. Böyle şimdi devam ediyoruz. Sizce yakıt tüketimi nasıl? Güzel mi şu ana kadar? Şu anda daha ne kadar gider ona da bakalım. Hemen şöyle araç durumu, pardon oradan değildi.
Araç, evet. Buradan değil, pardon, şöyle geçeyim. Araç bilgisayarı. Evet. Daha 636 kilometre daha gider diyor. Yani bu bizi Selanik'e, Makedonya'ya bile götürür şu haliyle. Ama biz yine fullleyeceğiz tabii ki. Sonra orada şeye maruz kalmayalım yani benzin istasyonu aramaya falan filan, hem de pahalı. Evet arkadaşlar, araç bu. Şöyle şimdi 700 liralık daha benzin aldık. Buradan bu bizi bayağı götürür. Tamam, full depo. Bu arada sordum Yunan tarafında ne kadar diye. Orada daha iki katıymış yani benzin neredeyse. Veya işte 20 lira daha pahalı olabilir diyor. O yüzden iyi ki buradan almışız. Tavsiyeleri dinlemek önemli. Şimdi sınıra gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sınırdan yeni geçtik. Tırların arasından geçiyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Sınırı ne kadar sürede geçtik ondan da bahsedeyim. Yani toplam 30 dakika sürdü ve hiç sıra yoktu. Hiç sıra olmamasına rağmen işte yeşil sigortayı yaptırmamız, işte harç pulu almamız ve işte geçiş işlemi böyle bir yarım saate yakın sürdü arkadaşlar. Yani siz öyle hesap edin, eğer buradan geçecekseniz bayağı vakitlice gelin derim. Çünkü hafta sonu ve işte yaz aylarındaki kalabalığı düşünürsek burası çok yoğun olur. Özellikle hafta sonları ve yazın. Ama bir sorun yaşamadık. Yeşil sigortamızı yaptık ama normalde Yunan sınırında soruyorlarmış. Sormadılar ama muhtemelen sistemden gördüler yani, bilmiyorum. İşte ne sebeple gidiyorsunuz dedik. Turistik dedik ve o şekilde geçtik. Şu anda Kavala'ya da gidelim dedik ama şu anda Kavala'ya gitmemiz, yani gidersek Selanik'e bu sefer gezemeyeceğiz. O yüzden Kavala'yı iptal ettik. Direkt Selanik'e gidiyoruz arkadaşlar. Selanik'te görüşürüz. Evet, şimdi gişelere geldik. Nakit paramızı vereceğiz.
Evet, şimdi geçtik. Parayı hazırlamayı unuttum ben bu videoyu çekeyim diye bu arada. 2,20 euro verdik. 2,20 euro. Şimdi bu ikinci gişemiz. İlk gişede 1,60 euro verdik. Daha birkaç şey daha geçeceğiz gişe. Böyle sürekli gişeler var Yunanistan'da. Selanik'e kadar bir 4 gişe geçeceğiz herhalde. Bakalım böyle küçük küçük toplamda 20 euroyu bulacak galiba. Öyle demişlerdi sanırım. Evet arkadaşlar, yolumuza devam ediyoruz. Bu arada size yol hakkında bilgi vereyim. Yol nasıl, güzel mi? İşte gişeler falan. Yani yol beklediğimden çok çok iyi. Yani yağ gibi akıyor otobanlar. Tabii ki ücretli otobanlar. Ama çok beğendim yolları. Yani şöyle, ben Gürcistan'a gitmiştim araçla. Ama ben sürmemiştim yani abim kullanmıştı. O videoyu da ayrıca kanalımda bulabilirsiniz. Gürcistan, Ermenistan, İran yapmıştık. Karayoluyla, araçla. Mükemmel bir, yani çok yorucu bir yolculuktu. Gürcistan'ın yolları çok kötüydü. Yani aşırı kötüydü. Şimdi oradan sonra yani bu yolu görünce yani gerçekten burası inanılmaz güzel Gürcistan'a göre yollar. Sıkıntısız devam ediyorsunuz. Yollar dümdüz zaten. Selanik'e yaklaşık 3-3,5 saatte varılıyor. Ben şu anda yaklaşık 1,5 saatimiz falan kaldı. Kavala'ya yaklaştık. Kavala'ya 26 kilometre var. Ama dediğim gibi uğrayamayacağız. Onun haricinde dinlenme yerleri çok az. Bizdeki gibi böyle benzin istasyonu falan bulamıyorsunuz. Onun için benzininizi Türkiye'de doldurmanızı tavsiye ederim. Ayrıca işte mola yeri de çok az. Benzin istasyonları var ama yoldan çıkmanız gerekiyor. Bir 500 metre içeri girip sonra devam etmeniz gerekiyor. Şu anlık aktaracaklarım bu kadar. Evet arkadaşlar, İstanbul'dan 7-7,5 saatlik yolculuğumuzun ardından İpsala sınır kapısından da böyle 3,5 saatlik yolculuğun ardından Selanik'e ulaştık. Şimdi biraz park yeri aradık. Otelin önünde biraz park edip eşyalarımızı indirdik. Hemen arka sokakta şöyle göstereyim. Otel hemen şurada. Burası otel. Hemen şu arka sokakta şurada. Şuradan girdik. Bir park yerine park ettik. Ara sokaklardaki park yeri ücretsizmiş. O yüzden oraya park ettik. Çünkü park fiyatları bayağı yüksek. Günlük 20-30 euro civarındaymış. Park ettik. Şimdi dinleniyoruz. Birazdan Selanik'i gezmeye çıkacağız. Ama ilk izlenimim çok tatlı bir şehir. Biraz trafik var. Park sorunu var ama çok hoşuma gitti. Özellikle şu sahil tarafı. Şöyle bakın, buradan deniz de gözüküyor. Oteli çok beğendim. Bu otelin ismi Pella Otel. 1400 TL ödedik bu arada. İki kişi için 1400 TL. Yani müthiş fiyat bence, çok iyi. Tabii tam sezon değil ama yine de Fiyat çok iyi. Hem de deniz manzaralı en üst katı verdi. Böyle şimdi birazdan gezeceğiz. İşte kafeleri falan gördük arabayla gezerken. Bir yandan da çok tatlı kafeler de var. Şehir şöyle, şehrin manzarasını size şöyle bir göstereyim. Şöyle şehrin böyle tepe tarafları. Galiba şurada bir kale görüyorum sanki. Kale gibi bir şey var. Şöyle yukarıdan aşağı böyle şehir. Biraz zoom tutayım. Bayağı şu antenler falan şehrin, yani evlerin görüntüsünü bozmuş ama yine de çok tatlı gözüküyor. Şöyle. Burası çok merkezi bir yer. Oteli çok merkezi bir yerde tuttuk. Hemen buradan yürüyerek sahile gideceğiz. Çok işte meydan var. Meydana gideceğiz. Yine Atatürk Müzesi yakın. Yürüme mesafesi olduğunu düşünüyorum. Yani çok merkezi bir yerde tuttuk ki her yere yürüyebilirim. Çünkü arabayla zaten gezilmez. Gezmekten de bir şey anlamayız. Hazırlanıp çıkalım ve şehri keşfedelim. Arkadaşlar otelimizde böyle müthiş bir asansör var. Şöyle. Şöyle girelim. Şöyle ufak bir oda. Şuradan da bu manzaraya çıkıyor. Evet arkadaşlar, otelden çıktık, üstümüzü değiştirdik, kendimizi sokağa attık ve Selanik'i geziyoruz. Selanik'in sokaklarını geziyoruz. En turistik yerlerini geziyoruz.
Ve şu anda onlardan birindeyiz. Beyaz Kule'nin önündeyiz. Bu kule 15. yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman tarafından yaptırılmış ve limanların korunması amacıyla yapılmış bir kule. Tabii daha sonra zindan olarak kullanılmış ve farklı amaçlarla da kullanılmış. Bu şehrin tarihi hakkında da size bilgi vereyim. Bildiğiniz gibi bu şehir Mustafa Kemal Atatürk'ün, Türkiye'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün doğduğu şehir ve burada bir Atatürk Müzesi var. Onu da yarın ziyaret edeceğiz, göstereceğiz size. Tabii ki onunla ünlü. Onun haricinde tabii ki buranın nüfusu 320 bin nüfusu var. Milattan önce 316 civarında kurulmuş bir şehir. Osmanlı Devleti 1430 yılında burayı fethediyor ve 1912 yılına kadar Osmanlı hakimiyetinde kalıyor. Daha sonra Balkan Savaşları sırasında 1912 yılında Hasan Tahsin Paşa burayı Yunanlılara direnmeden teslim ediyor. Selanik'in mimarisine gerçekten bayıldım. Sokaklar, caddeler böyle çok güzel tasarlanmış. Binalar böyle biraz eski tarihi ama çok çok böyle düzenli. Özellikle bu şehrin meydanında, Aristoteles Meydanı civarından bu Beyaz Kule'ye kadar çok güzel, yani sahil şeridinde özellikle yani çok güzel binalar var. Şimdi yemeğe geldik, yorulduk. Ne yiyelim, ne yiyelim diye düşündük. Burada falafel restoran var. Lübnan falafel restoranı. Şöyle yediğimiz şeyleri göstereyim. Şöyle iki tane falafel aldık. X large. Kaç? 5,30 euro. 5 euro 30 cent. Ama 5 tane falafel var. İşte içinde salatalar var. Humus koydu. Lezzetli sanırım. Şimdi deneyeceğiz. Evet arkadaşlar. Böyle bir kafeye geldik şimdi yemekten sonra. Bir filtre kahve söyledik. Bir de filtre kahveyle menü böyle profiterol söyledik. Biraz küçük ama olsun. Sütlü filtre kahve söyledim ben. Arkadaşım da böyle normal filtre kahve. Şimdi bu menülü ikisinin fiyatı 4 euro. Normal alırsanız 3 ne kadardı? 3, evet, 3 euro. 3 euro yani fiyatlar böyle. Şöyle göstereyim.
Şu sağdaki menülü fiyatı, soldaki normal kahve fiyatı. Yani bence çok ucuz. İşte ne bileyim, cappuccino fiyatına da bakalım şöyle. Cappuccino fiyatı da şurada. Cappuccino mesela 2.80. Yanında tatlı istersen 4 euro. Yani bence fiyatlar çok uygun Türkiye ile karşılaştırıldığında. Hem bu yemeğin fiyatı hem de kafenin fiyatı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce uygun mu? Bir de otel, burada otele biz gecelik 2 yıldızlı bir otel. Yani otel en üst katta bir otel verdiler. 1400-1500 lira ödedik. İki kişi. Bunun fiyatı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce ucuz mu? Onları da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Selanik'te ikinci günümüz, uyandık. Şimdi bir kahvaltı yapacağız. Buranın böyle bogatsası meşhurmuş. Bakalım neymiş bogatsa. Gidip onu şey yapacağız, deneyeceğiz. Ondan sonra bir de şimdi Atatürk Müzesi'ne gideceğiz. Atatürk'ün doğduğu ev. Sonra da Üsküp'e doğru yola çıkacağız. Ama şehrin dediğim gibi tasarımı çok güzel. Yani sokaklar, caddeler böyle. Çok rahat bir şehir yani. Böyle sokaklarda ağaçlar var. Şöyle. Şimdi gidelim, bir kahvaltı yapalım. Sonra da gezimize devam edelim. Evet arkadaşlar, siparişimizi aldık. Bu bogatsa aynı bizim börek, yani börek gibi, biraz hamuru farklı galiba. Sipariş verdik. 2 bogatsa, 2 kahve, toplamda kaç tuttu? 7,5, 7,80 euro tuttu. Şimdi bunları bir tadacağız bakalım. Evet arkadaşlar, siparişimiz geldi. Bu bogatsa. Bu bizim bildiğimiz peynirli börek ama lezzetli, çok beğendim. Şöyle bir daha tadayım. Yani çok içi dolu dolu peynir. Ama bunlar bogatsa diyor. Yani poğaça gibi, poğaça gibi. Ama bu bildiğin peynirli börek yani. Aynı kültür, aynı, her şey aynı. Bir de kahve aldık. İkisi toplamda 7 euro 80 cent tuttu.
Bu arada kahvenin de Yunan kahvesi olduğunu söyleyeyim. Bu da çok güzel bir tadı var. Böyle hafif, sert değil, yumuşak bir tadı var. Çok beğendim bunu da. Evet arkadaşlar, bugün Kutsal Cuma, Paskalya Cuması. Hristiyanlıkta İsa Mesih'in çarmıha gerildiği ve öldüğü gün olarak kabul ediliyor. Bugün Hristiyanlar için çok önemli kutsal bir gün. Paskalya'dan hemen önceki Cuma günü kutlanıyor. Bugün de biz olduğunu, yani bu kutsal Cuma günü olduğunun farkında değildik ama yürürken Aya Dimitri Kilisesi'ne denk geldik. Selanik'in göbeğinde. Şimdi bu Kutsal Cuma gününde birçok Hristiyan mezhebi üyeleri Kutsal Cuma'yı bugünü kutlayarak, ya oruç tutarak kutluyor ve ayin yaparak kutluyor. Bu şehir merkezinde denk geldiğimiz kilisede, Aya Dimitri Kilisesi'nde, ki burası çok eski ve tarihi bir kilise. Burası antik Roma hamamının kalıntılarının üzerine inşa edilmiş bir kilise. Burada ayrıca Aziz Dimitrios'un mezarı bulunuyor. Şimdi burada bir ayine denk geldik.
Ve çok kalabalıktı içerisi. Yani bu ayine denk geldiğimiz için kendimi çok şanslı hissediyorum. Bir ayin yapıldı, işte dua yapıldı. Sonrasında da insanlar bir şeyi ziyaret, böyle bir ziyaret ederek işte orayı öpüyor. Sonra da artık bağışlanmamı diliyor, bilmiyorum. Ama böyle çok kalabalıktı. Çocuk yani çoluk çocuk 7'den 70'e ve sürekli çan çalıyor. Yani normal zamanda hiç çalmaz. Yani çok çalmaz. Ama şu anda her dakika, her saniye çan çalıyor. Böyle bugün onlar için kutsal bir gün. Bayağı bir kalabalıktı yani. Bugün böyle geçer muhtemelen. Ve ayrıca pazar günü de Paskalya zaten onların en önemli dini bayramı.
Bu binayı da şey
Evet arkadaşlar, Selanik'te Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün doğduğu eve geldik. Gelin gezelim.
Elleme.
Burada bizim öğrenmediğimiz ses var. Şimdi öğrenmedik. Anne.
Yanına girdiğim zaman ülküyü yine büyük adamın kucağında bulmuştum. Şakalaşıyorlardı. Çocuk katıla katıla gülerek onun altın
Balkan Bozgunundan sonra gelmiş.
ve onlara
Yalnız ev kötü değil bence. Bayağı büyük bir evmiş. Şeyi de bilirsin. Vefat ettiği yeri bilirsin. Zübeyde Hanım.
Neyse.
Bizim oraya. Vay, paşam oturuyor. Şey yapmışlar.
Bulabilir miyiz diye düşündük de bulduk ya.
İstiyorsan soralım yani.
Yürü. Şimdi bu Atatürk Evini müzesini ziyaret ettikten sonra bunun tam hemen karşısında burada güzel bir hediyelik eşya satan yer var. Ne alacağım diye düşünüyorsanız gelin, burada her şey var işte. Gümülcine kahvesi, kavala kurabiyesi, sonra doğal sabun. Buranın sabunları çok meşhurmuş. Buradan işte aromalı sabun var, zeytinyağlısı var, işte eşek sütlü sabun var. Buradan istediğinizi alabilirsiniz yani. Tavsiye ederim. Fiyatlar da makul. Mesela kavala kurabiyesi Kavala'dan daha ucuzmuş. Öyle diyor. Sahibi de Türkçe biliyor. Evet, Yunanistan'da Selanik'te PS5 fiyatı ne kadar? Onu sorduk. Bu Germanos diye bir mağaza var. Orada 480 euro dedi diskli versiyonu. Ama orada tax free yokmuş. Şimdi başka bir yere yönlendirdi. Orada tax free var dedi. Oraya gidin dedi. Oraya bir gidiyoruz. Bakalım orada fiyatı ne kadar? Aynı mı? Yoksa daha mı yüksek? Kol fiyatı 70 euro. DualSense. Arkadaşlar Selanik'ten ayrılmadan birazdan çıkacağız yola ama ayrılmadan şöyle bir lokumi alayım dedim. Yani lokumi bildiğiniz bizim lokum. Şöyle ben mastikalı lokum aldım. Birçok şey var işte, vanilyalı, mastikalı, sonra başka bir şey dedi şurada.
Şöyle çeşit çeşit. Kilosu 8,5 euro hepsinin. Ben mastikalı. Mastika da bu arada damla sakızı demekmiş. Damla sakızı. Şu o mastika mastika şarkısını hatırlarsınız. Onun anlamı damla sakızlıymış. Buranın meşhurmuş damla sakızı. Ben de onu almayı tercih ettim. Yarım kilosu 4,40 euro. Otele çok yakın bir yerde. Şimdi yolculuğumuza çıkacağız. Evet arkadaşlar, Selanik turumuzu tamamladık. Şimdi aracımızın başına geldik. Buradan Üsküp'e geçeceğiz. Üsküp'te de bir iki gün kaldıktan sonra dönüş yapacağız. Üsküp videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.